Evet, Ankara gezisinde sizlerle aldıklarımı biraz paylaşayım. Orada alışveriş merkezinde gratis'e uğradım. Bu gratis'e uğradım sanırım Kent Park'taki gratisti. Çünkü 4-5 tane alışveriş merkezini gezdik. Rossmann şeydekiydi. Traus'daki alışveriş merkezi. Traus alışveriş merkeziydi. Gratis dediğim gibi Kent Park'taki. Flormar'da Kızılay'da cadde boyunca gezerken almış olduğum bir Flormar'a girmiştim. Oradan aldığım bir ürünü sizlere ilk olarak Flormar'dan başlayayım paylaşmaya. Flormar'da Kızılay'daki bu ürün %70 indirime girmişti. Makeup Fix Spray makyaj sabitleyici. Yani makyajınızı yaptıktan sonra uzun bir süre yüzünüzdeki makyajı tutan bir formül bu aslında. Şöyle göstereyim size, 20 TL civarında bir fiyatı var. Ben 10 liraya aldım. Şöyle göstereyim size. Flormar'dan almış olduğum makyaj sabitleyici ürünü gösterdim size. Yani onun çok bir ayrıntısı yok. Böyle sıkıyorsunuz. Sprey gibi. Evet, şimdi Rossmann'dan aldım size. Malzemeyi göstereyim. Bu Rossmann'da sanırım Traus ya da şeydekiydi. Kent Park'ta yoktu ama Traus'taki sanırım, buradaki Rossmann'da Traus'taki Rossmann alışveriş merkezindeki. Rossmann'da da yine uygun fiyatlı ürünler mevcut. Gerçekten özellikle Essence'de Rossmann şeyleri vardı. Essence'in de yine aynı şekilde rafları mevcuttu. Ürünleri %50 indirimde Essence ürünlerini almak isterseniz tavsiye ederim. Ankara'daki Traus Alışveriş Merkezi'nde Rossmann mağazasında bulabilirsiniz. Çok uygun fiyatlı. Ben de Rival de Loop'un birçok biliyorsunuz kullananlar bilirler zaten. Aldım. 01 numarasını aldım. Göz kapatıcısı Concealer, Natural Touch Concealer'ı doğal. <laughs> Aldım. 8 küsür liraydı. 7,36 liraya düşmüştü. O şekilde aldım fiyatını. Ürünlerin fiyatlarını da aşağıya açıklama kısmına zaten yapacağım. Gratis'ten de neler aldım? İki tane böyle güzel rujlarından aldım. Wet n Wild'ın. Wet n Wild gerçekten hani iyi bir ürün. Ama tabii seçilmesi gereken ürünleri var. Yani her ürün için iyi demiyorum ben hiçbir zaman. Ben de seçip alıp beğenmiş oldum. Bu rujlarını size göstereyim şöyle. Benim aldığım E92C E902C ama kameram sanırım tam olarak size göstermiyor. Yani odaklamıyor. BARE IT All isimli ruju biri. Bir diğeri de E917B Cinnamon Spice isimli ruju arkadaşlar. Şöyle size açıp göstereyim. Şöyle şu şekilde bir ürün. Yani ruj. Ben çok beğeniyorum. Dudakta da muhteşem kalıyor. Yani açık tenliler kullanabilir. Esmerler bu ürünü kullanabilir. Hemen şöyle elimde de size göstereceğim. Çok ama şeffaf bir ürün. Yani kesinlikle dikkatli kullanılması gereken rujlar diyorum ben bunlar için. Şöyle hemen sizlerle burayı paylaşayım. Şu şekilde bir renge mevcut. Şöyle ışık şu an belki ışıklı ışıksız hali şu şekilde. Diğer ürünü açmadım. Yine bunu da sizlere göstereyim. Evet, şimdi işte az önceki bahsettiğim ruj Wet n Wild'ın. Bu da gerçekten hoş bir mürdüm. Yani hani bordoya çalan bir aslında bir kırmızı bu. Gerçekten çok hoş. Bunu da yine size göstereyim nasıl durduğunu. Şöyle yine elimde. Gerçekten bu da güzel bir bitişli bir ürün. Şöyle yine göstereyim. Şöyle yine sizden bu ruju da göstereyim bitişini. Çok harika bir bordo. Bunu almanızı tavsiye ederim. Dudakta çok hoş duruyor. Numarasını tekrar söyleyebilirim size. E917B Cinnamon Spice. Tam söyleyemedim. Özür dilerim. Biraz da yol yorgunluğu var üstümde. Yeni döndüm çünkü. Ama yine de kaçırmak istemedim. Hemen yayına koymak istedim. Videoyu çekip. Size bir de almış olduğum Rossmann'dan bu kapatıcı şey yapmak istedim, anlatmak istedim. Tam bitişli bir kapatıcı bu gerçekten. Rival de Loop. Uygun fiyatlı bir ürün. 01 numarası çok açık bir ürün. Açık tenler özellikle. Hani esmersen ben biraz göz altlarımın işte açık durması istiyorum diyorsanız kesinlikle tavsiye ederim size. Yani harika bir kapatıcılık sağlıyor. Şöyle. Bunun sadece biraz sizi rahatsız eden herhalde kokusu olur. Çünkü kokusu da olan bir ürün bu. Kokusu biraz böyle rahatsız edebilir. Yani hani hamileyseniz falan kullanmayın. Kokusu çünkü rahatsız edicidir. Şöyle bunun da tam size göstereyim. İşte yani açık bir tonda. Şöyle ki kapatıcı olarak da yine Şöyle.